Diyorlar. Daha başından beri söylüyorum ve anlatmaya devam ediyorum. Eylül'den sonra Türk siyaseti çok ısınacak. Eylül'den sonra ekonomik olarak dibe doğru gideceğiz. Çok ciddi bir şekilde. Sıcak zamanlar olacak. Ve çok ilginç gelişmeler yaşanacak. Yeni siyasi partiler ortaya çıkacak. Siyasi partiler bölünecek. Transfer sezonu açılacak. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomik krizi çözemediği noktada göreceksiniz hedef olarak Mehmet Şimşek'in hedef noktasına konulduğu, Mehmet Şimşek'in tukaka edildiği bir tarihsel sürece yönelecek. Demedi demeyin. Nokta olarak tarihe bir nokta bırakayım bir kenara, kalsın lütfen. Kalsın. Kalsın sevgili arkadaşlar. Şimdi Ramazan diyor ki Türkeş'in eski kız arkadaşı A B D Büyükelçisi. O A B D'ci ve Ali abi sen de demokrasi için yapıldığını sanıyorsun Allah aşkına. Ya Ramazan bak ben demokrasi için yapıldığını düşünürüm. Onun sevgilisinin Amerikan Büyükelçisi olması, öyle bir ilişkinin yaşanıyor olması, öyle bir ilişki içerisinde oluyor olması, Türkeş'in attığı adımın, attığı adımın ve yaptığı açıklamanın olumsuzlanması demek değildir. Bu olumlanma demektir. Ben Türkiye'de hukuk açısından ve demokrasi açısından var olan çatışmanın nereye doğru evrildiğine bakarak saf tutuyorum. Ve benim tarafım hangi sevgili ilişkisi, hangi bilmem ne ilişkisi, yok cart ilişkisi, curt ilişkisi üzerinden bakmam. Yapılanın bize ne faydası, ülkeye ne faydası olduğu, gelecekle ilgili ne katkısı olduğuna bakarım. Tuğrul Türkeş'in çıkışları olumludur sevgili arkadaşlar. Tuğrul Türkeş'in açıklamaları değerlidir ve Tuğrul Türkeş'in yaptığı açıklamalara destek verilmelidir. Benim bakışım böyle. Ben böyle değerlendiriyorum, onu söyleyeyim. Öcalan'ın ölümünü nereden çıkardınız arkadaşlar? Ee, Mustafa Arıkan diyor ki Türkiye Cumhuriyeti bir Selanikli kurmuştu. Yine bir Selanikli'ye mi yıktıracaklar Ali Bey demiş. Özgür Özel açısından mı söylüyorsun sevgili arkadaşlar? Ya kimin nereli olduğunu bilmem. Soyu sopuyla da ilgilenmem. Hiç de umurumda değil. Çünkü burada atıyorum bu topraklarda beş yüz yıldır yaşıyorum diyenin de beş yüz yıl önce başka bir yerden geldiği gerçeği. beş yüz yıl önce yaşıyorsa, bin yıl önce bir geleneğe sahipse o da başka bir kökten geliyor demek. Yani burada saf bir kimse falan yok. Ama ben kendim, kendi açımdan söylüyorum. Bir Türk olarak nitelendiriyorum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak nitelendiriyorum. Kimlik olarak yurt dışına çıktığınızda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, elinde pasaport taşıyan herkes Türk olarak görülür ve Müslüman kimlikli olarak görülür. Siz isterseniz farklı inançlara sahip olun, ateist olun, farklı etnik kimliklere sahip olsanız da genel olarak böyle değerlendiriliyorsunuz, böyle bakılıyorsunuz. Ben de kendimi öyle okuyorum ayrıca. Ha, daha da ileri gidersem bir dünya vatandaşı olarak görüyorum. Etnik kimliklerin ötesinde kendimi değerlendiriyorum. Şimdi e, <clears throat> Onur Kayabaş dediğin doğru. Türkiye Türkeş'e de Özgür Özel'e de Batı'dan mesaj verdiler. Bence abi sanırım M H P oldukça ekonomik destek vermeyecek. Arkadaşlar bunu sadece şey açısından bakmayın. Bunu Mehmet Şimşek üzerinden de görün. E, Mehmet Şimşek de bu sıkıntıyı yaşıyordur. Mehmet Şimşek de zaten Erdoğan'la paylaşıyordur. Ama bugün itibariyle Erdoğan'ın M H P'yi de ortaklıktan atabilme şansı yoktur. Bugün Süleyman Kaldırın açıklaması bir meydan okumadır sevgili arkadaşlar. Süleyman Soylu da bilir dokunulmazlığının kaldırılmayacağını. Süleyman Soylu da bilir mecliste onun bir imza vermesi e, AK Parti ve M H P grubu tarafından kabul edilmesi anlamına gelmez. Asla kaldırılmayacağını bilir ama dokunulmazlığının kaldırılsın diyerek bir meydan okuma gerçekleştiriyor. Aynı zamanda e, sosyolojik olarak siyaset açısından da toplumsal destek oluşturuyor kendisi için. Bilmez mi? Eğer, eğer sevgili arkadaşlar dokunulmazlığı kaldırıldığında hangi yargılamalarla karşı karşıya kalacağını bilmeyecek kadar saf biri olduğunu zannetmiyorum. Ama aynı zamanda yargılanmasını talep etmek de siyasal iktidara da bir mesajdır. Yani ben yargılanacaksam siz de yargılanırsınız mesajıdır sevgili arkadaşlar. Ve onun için de söylüyorum, ee, <clears throat> kesinlikle şey olmayacaktır. Söyleyin. Ee, dokunulmazlığı kaldırılmayacaktır. Ramazan'ın dediği gibi Şimşek para buldu buldu. Arkadaşlar parayı neyle bulacak yani? Parayı bulabilmesi için hukuku düzeltmeniz gerekiyor. Hukuku düzeltmediğiniz için çözemezsiniz. Hukuku düzeltmek de yetmiyor. Toplumun üzerinde daha çok boza pişir, ensesinde boza pişirmeniz gerekiyor. Yani daha çok vergi, daha çok zam, daha çok hayat pahalılığı, insanların daha az tüketmesi, daha yoksullaşması, daha derin yoksulluk ve derin fakirlik olması gerekiyor. Ve doğal olarak sermaye transferinin daha yoğunlaşması gerekiyor. Ve bu aynı zamanda AK Parti'nin toplumsal desteğini de kaybetmesi demek arkadaşlar. Yani bir taraftan ekonomiyi çözeceğim derken de toplumun üzerinde müthiş üzerinden geçmek demek. Bu açıdan e, eninde sonunda Erdoğan bu süreci Mehmet Şimşek'e bağlar, toplumun da karşısına geçer, özrünü de diler, tamam mı? Mehmet Şimşek bu işi başaramadı, bizi de batırdı diyerek Mehmet Şimşek'e vur abalıya çevirir sevgili arkadaşlar. Ha, kendi taraftarları yine onu alkışlarlar. İşte demin size videosunu izlettim. Ne diyor adam? on sekiz liradan on dört liraya düştü. Erdoğan masaya yumruğunu vurdu. Dedi ki insanlara, yani dolarınızdan zarar edecekseniz onu ben vereceğim ben. Onun da Türkiye'yi nereye getirdiğini şimdi görüyoruz. Mehmet Şimşek o kararı çöp etti biliyorsunuz. Ya bir başka olay ne? Çok açık, net bir şekilde zam fırtınası başlayacak. Zam, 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 zam sevgili arkadaşlar.